Alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar.
Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün artık yavaş yavaş galericiliğe başlıyoruz. Bakalım ne diyor? Baban emekli oldu ve oto galerisinde sana bıraktı. Ek iş olarak işleri devam edip ettirebilmen için sana bir miktar para bıraktı. Başlangıç parası iki yüz elli bin. Babamızdan bize iki yüz elli bin lira para gelmiş. Bunları okumayacağım, devam edebiliriz. E şimdi burası bizim galeri, ofis. Oo, güzel dizayn falan desem inanmayın yani, yalan. Öyle bir şey değil. Araba yıkama açık, pasta-cila açık, bilmem ne cartçu açık diyor. Şimdi şöyle bakıyorum. Lastik değiştirme açık. Aa, kendi arabammış o. Tamam. Şimdi dükkan, faturalar, para, cartçurt alıcısından, sahibinden ha. Şimdi sahibinden ne giriyoruz dayıcım? Isparta hatasız boyasız diyor. Fiyat mı ya? Dur bakalım, bunlar çok para oğlum, bunlara para yetişmez. Ufak tefek yok mu bir şeyler? Tofaş yok mu? Opel Astra. Astra. Astra'ymış, ben sağladım biraz. Galeri adı. Şimdi galeri adımız ne? Erol. Arasına boşlukta bırakalım da. Eros Galeri. Evet. Galerimizin adı. Tamam. Burası neymiş? Bunu da böyle gördük. Faturaları böyle. Tamam. Dükkan yükseltebiliyoruz falan filan. Cart çurt. Tamam, bu dursun böyle. Şimdi. Harika. Gayet harika. Şimdi bir ufak gidelim. Kendimize şey bakalım. Araba alalım. Araba pazarı. Araba pazarı yol kenarı. Araba pazarları iki tane varmış şimdi. Selamun aleyküm. Araç satın al. Ne diyor dayı? Kilometre yüz doksan binde. yüz doksan bin sıkıntılı. Fiyat tepo sıkıntılıymış. Şöyle bir tofaş mofaş yok mu ya? Aha. Tamam, benim aradığım araba. Selamun aleyküm. iki bin model doksan, doksan beşlik. Ha, yüzde doksan beşmiş o, pardon. yüz seksen sekiz bin gayet iyi aslında kilometresi ama niyeyse ünlem çıkınca vazgeçtim. Kardeş başka tofaş mofaş yok mu şöyle ucuz yollu bir şey ya? iki yüz elli bin liramız var. Ne bu? Aa bak bu güzel. Motor durumda seksen altı ama üç yüz paramız yetmiyor ona ya. Sen nesin dayıcım? Sana hiç paramız yetmiyor. Paramız yetmiyor. altmış üç lira diyor. Selamun aleyküm. Sana elli bin lira veriyorum Tofaş'a. Fiyatı çok mu öldürdüm? Tamam hadi sana, sana kıyak olsun. elli iki bin yapayım. O kadar inemezsin. elli üç beş yüz.
Pazarlık kabul edilmedi. Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. dört yüz elli bin lira. yedi yüz elli. Oha lan Clio yedi yüz elli. Megane. Megane ne arkası kesik kasası. Mercedes. Passat'a zaten yetmez güç. Mercedes'e neye baktım bilmiyorum. Bu ne? i yirmi miydi? i yirmilere baktıydık sanki üç yüz elli yediydi. Aynen. Şuna ne diyor? Bir daha bakalım şuna. Motor durumu iyi aslında da yüz on bin lira bu arabaya çok. doksan doksan ikiye bu arabayı kapatırız. Tamam hadi seni mi kıracağım? doksan dört olsun. Çok mu öldürdüm, yapma dayı la. doksan altıya son. Pazarlık kabul edilmedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de yol kenarına bakalım dayı. Aa ticariler. Taksi durağı. Ta onlara oradan bakalım. Sembol mü? Renault sembol. bir dört sembol. doksan beş yüz doksan üç bin önemli değil ya aslında bence. yetmiş iki lira istiyorlar. seksen oğlum bunun durumu. Çok para istiyorsan ona, ona o değil. Az önce baktım bir tane, o kadar şey değildi. Şimdi dayıcım bakalım bir. Park bir. yüz otuz beş lira bu arabaya çok. Selamun aleyküm. Ver elini tutayım. yüz otuz beş lira çok. Ben sana kafadan temizinden kılçıksız bir yüz yirmi lira vereyim. Tamam hadi. yüz yirmi beş vereyim. Tamam hadi sana son fiyatı veriyorum bak. yüz yirmi sekiz bin lira vereyim. Hay ya oğlum. Ben o arabadan ekmek yiyecektim ya. Bugün arabasız gitmek istemiyorum vallahi, sırf onun için bile alabilirim de. Ege'ye ineyim bir bakayım. Aa yolun karşısında da varmış dur. Oğlum karşısına niye geçemiyorum ben? Üst geçitten mi geçeceğiz? Taksi durağı da sembol kayışlık gibi duruyor semboller ya. yüz. yüz otuz sekiz lira doksan dört motor şeyi ve insan bir arka parçası var. Güzel fiyatı. yüz otuz sekiz lira güzel para istiyor arabaya. Şimdi dayı sana temizinden kılçıksız yüz yirmi beş lira veriyorum. Tamam hadi. Sana yüz otuz lira veriyorum. Tamam hadi. yüz otuz dört lira. Nasıl edilmedi oğlum? dört lira aşağı inip veremem mi arabayı? Neyse hadi ilk ticaretimiz olsun diye bunu direkt olduğu gibi alalım ya. Direkt alalım. Hiç şey yapmaya gerek yok. Öldürmeye. Taksiye binebiliyoruz mu? Binemiyorum herhalde. Evet ilk aracımızı aldık arkadaşlar böylelikle. Bir de şuradan bakalım ufak tefek Peugeot üç yüz bir varmış. üç yüz bire bakalım. üç yüz bire çok para istiyor. O da zaten üç yüz bir. Bir tane sembol aldık. Sembolle evimize dönüyoruz. yüz on bir bin liramız var. Galeride görüşürüz. Şimdi galeriye geldik. Arabamıza bir fiyat belirleyelim. yüz otuz sekiz liraya arabayı aldık. Bu arabaya kafadan yüz elli beş lira yazıyorum. yüz elli beş bin beş yüz. Kafadan yazıyorum arabaya. Plakası yokmuş arabaya, bir plaka takalım.
Oğlum versene şunu. Önüne takmayacağız mı? Hı. Tamam, plakası da tamam. Satışa açık araba. Her şeyimiz açık. Dükkanımız açık. Bekliyoruz. İş gelsin diye bekliyoruz bugün. Erols Galeri'yi de görüyorsunuz böylece. Erols Galeri
Alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken atar, orospu seni satar. Kafası atar ve gerekeni yapar.
sembolümüzde. Hay maşallah, hay maşallah. Heh. Ver bakayım sen şunu. Nereye lan? Neyse, müşteriler gelene kadar arkadaşlar şunlara bir bakalım. Ya bakmayalım şöyle. Bu neymiş? yedi rakamını bul. Bu ne? Kardeş. Ana, iyi para kaybediyoruz. Bir kere verir mi? Vermedi. Bir kere yüz bin liraya kadar oynayacağım. Hadi la bir kere ver la. Oğlum vermiyor ki bu iş. Zikret para tuzağıymış ya. Yeni başladık. Ha, dükkan kapalıymış. Ben de diyorum niye müşteri gelmiyor. Arkadaşlar dükkan kapalıymış, özür dilerim. Bir çay yapalım kendimize. seksen sekiz. Böyle tost yapalım bakalım. Evet, müşterimiz gelmedi. Araba yıkama. Ha, araba yıkamamız geldi. Bir de oraya iş geldi. Önce bir araba yıkayalım bakalım. İlk arabamız. Bismillahirrahmanirrahim. Arabayı nasıl yıkayacağız şimdi? Nasıl, nasıl yıkanıyor burada şimdi araba? Bu ne? Şimdi ne olduğunu anlayamıyorum ki. Daha çözemedim. Bize sünger tarzı bir şey lazım arabaları yıkamak için anladığım kadarıyla. Ama ve lakin bizde mi yok? Yani nedir mevzu? I'ya bas. Q'ya bas. F, E. Çayınızı içtiniz mi siz? Tamam, bekleyin. E yüz tamam. E sök. Oğlum niye sökmüyorsun? Geldim de nasıl yapacağımı bana bir öğretmeniz lazım. Yani tam şu anda şu iş olacak bir şey mi ya? Ben bunu çözememişim. Burada itemları almamız gerekiyormuş.
Oo, yıkama ücreti beş yüz lira, güzel. Araba hemen kirlenmiş ilk günde bak. Aha müşteri. Aleykümselam abi. yüz kırk altı lira mı veriyorsun? Abi sekiz lira için almadım ben o arabayı ama. Bir günde de kimse kimseye sekiz lira vermez. Sat. Abi buyur abi. Şimdi arabayı köpüklüyoruz. Mercedes Merso. Merso'yu bir de yıkayalım. Eyvallah. Abi çay daha içer misin? Bu elimdeki ne la? Boya makinesi mi? Şimdi bu müşterimizi de gönderelim. Dükkanı kapatalım, bir araba almaya gideceğiz çünkü. Hmm, dükkanı kapatamıyorum çünkü elimde iş var. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi abicim hoş geldin. Araba böyle kirlenene kadar neredeydin? Biz niye zarardayız la? Neyse dükkan açık olsun, sıkıntı değil. Ben bir araba almaya gideyim. Dükkanda çalacakları bir şey yok zaten. Araba pazarına bir daha gidelim arkadaşlar. Araba pazarından hala bu araba burada mı? Abla sol ön sol arka çabuk. Boyalı diyorsun. yüz otuz lira fiyat çekiyorsun arabaya ya. Sembol yüz. yüz kırk dört lira diyor daha bak. Arabanın ama hatası boyası yok. doksan yedi binde. Kafadan yüz otuz beş lira veriyorum. Daha da başkası yok. Etmiyorsa yapacak bir şey yok. Mercedes'e paramız yetmez. Bir de milyonluk arabaya bakıyoruz. Pazarlık yapacak arabalara baktık. Sen kaç diyordun buna? İki bu parça boyalı. yüz otuz lira diyorsun. yüz on lira. Tamam. yüz yirmi bin lira son para. Kabul edilmedim. Yapacak bir şey yok. İşe değil. Pazarlık yok kenarı. Ne bu? Efsane kasa. Efsane kasanın güzel şeyi var. Kaç para istiyorsun efsane kasaya? yüz elli milyar istiyorsun efsane kasaya. Şimdi bak ben sana bir fiyat vereyim. yüz otuz beş bin lira. Çok güzel. yüz kırk bin lira vereyim temizinden. Tamam hadi yüz kırk beş bin lira yapalım. Sonra sana, sana da son fiyatım olsun. Hadi bakalım. Satın al. Abi bir tane daha sembol buldum. Bir tane daha sembol yeter mi, paramız yetmez. Şahin var mı? Şahin de yok. Bugün Şahinsiz bir gün oldu ya. Oğlum ben Şahin alacaktım. yüz yetmiş bin lira. Onayla.
Aç dükkanı da. Dükkanı da açtık. Arabanın fiyatını değiştirdik. Arabaya yüz yetmiş bin lira fiyat çektim. yüz kırk beş aldık. Güzel para. yirmi beş lira. Ha, pasta-cila varmış. Oğlum pasta makinesi işte. Arkadaşlar on numara pasta-cila çekerim. Pasta-cila işleriniz olursa kesinlikle çağırmayı unutmayın bak. on numara yapıyorum bu işi. üç bin üç yüz lira. Allah bin bereket versin. Güzel para dayı. Bir ufak da lastik değişim işimiz var. Müşteriye bir çay verelim. Al abi çay. Bekle abicim, şunun lastiklerini değiştireyim de geliyorum sana da. Tamam. Son lastik kaldı. Sana da bir kat köpük atayım. Köpüğü atayım. Kuruyana kadar geliyorum abi hemen üstünde. Şey. Kurumadan geliyorum üstünde hemen. Bak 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 bak. Sen daha hiç böyle bir ticari zeka gördün mü abi? Hadi bakalım abi. Gayet harikayım ya. Ya sen daha hiç böyle bir temizlik hizmeti göreyim gördün mü? Bak şuna. Hadi. Bugün de akşam oldu. Evimize gidiyoruz. Toyota Maralla'mızı aldık. Efsane kasa Toyota Maralla. Eve gidiyoruz. Sonraki güne geliyoruz. Sabah saat on. Önce bir dükkanı açmadan bir arabamızı yıkayalım. Efsane kasanın rengi de böyle miymiş? Delirtti bize bu. Beyaz mı oğlum bunun rengi? Gri değil miydi lan? Ben gri de aldım bunu. Tamam herhalde tertemiz oldu. Suyu içtik. Yemek yememiz lazım bir. altmış yemeğimiz kalmış. Dükkanda bir çayımız olsun her zaman. Tam burası şimdilik böyle herhalde yani. Dükkanın neyimi açtık. Her şey tamam. Güzel, iyi yani. Müşteri bekliyoruz. Tostumuz oldu mu? Yağ süt tosta. Tost dediğin böyle olur işte ya. Nerede la bizim şeyimiz? Ya bu değil. Şu ha. Ya ben gayet harika bir lastikçiyim aslında bakarsanız. Bak. Ne lastiklere zarar veriyorum ne jantlara zarar veriyorum. Silim falan gayet on numaradır yani. Kendimi övmek gibi olmasın. Gördüğünüzde hiç lastikleri neyim üzmedim, incitmedim, kırmadım. Ya aslına bakarsan iyi de para kazanıyoruz ama para kazanamıyormuş gibiyiz yani. Şu an acaba gerçek T R simülatör mü yaptılar? <laughs> Oğlum taksana.
Ne kadar komik.
Oğlum lastiği taksana. Bu tarafın lastiği mi? Toyota Corolla satayım abi, vereyim. yüz yetmiş lira istiyorum.
yüz yetmiş liraya kabul etmez misin? Corolla'ya. Geliyorum dayıcım, bekleyin. Yani resmen var ya şeyim yani böyle bu ülkenin, yani bu şu an olduğumuz şehrin az para falan değil, iyi para veriyormuş arkadaşlar. Güvenlik makinesi neydi? Nerede? Ha şu güvenlik. Araba almayacaksan boş yapma. Bu elimdekini de alıp duruyorum. Bu neyse ne işe yarıyorsa. Parça boya mı bakıyoruz da bununla? Dur bir bakayım eğer işe yarıyor mu gerçekten. Düşündüğüm gibi bir şey değilmiş. Ya da öyle de ben yanlış yerde kullandım. O makine var ya böyle takın şey geriye çekince şey oluyor. Öyle bir makine yani. Abicim hoş geldin. Ah. Bu iş böyle yapılır bak. Yani müşteriye saygısı olan adam bu işleri böyle yapar. Oha! Cila satın al bin dolar. Hayır, cila satın almak da iyi paraymış yani. Aslında efsane kasa da sevilen bir seridir Türkiye'de ama millet sevmiyor herhalde burada, bu şehirde. Allah Allah. Dur dayıcım geliyorum bir saniye. Satın alacağım, biraz para kazanayım bekle. Geldim canım benim. Ne istiyorsun? Hı. Tabii kesinlikle bunların gerçekle alakası yok arkadaşlar ya. Normalde vernik çekmek bu kadar kolay değil yani. Şu Corolla'yı satayım, videoyu bitireceğim. Corolla'yı da veremedik kimseye la. La bak araba yıkama gidiyor. Tamam basma kornaya, geldim. Bak la öğlen saat iki oldu dayı la. Daha saat iki oldu, daha hala bana şey geliyor. Araba tamiri bilmem nesi falan filan. Sıcak çayı çok görüyorlar bazı yerlerde ama ve lakin benim dükkanımda sıcak çayı her zaman bulabilirsiniz. Geldim abi. Senin bir kat köpüğünü atayım da. Gelene kadar. Aha, Corolla'ya geldi. Vallahi Corolla'ya geldi. Geldim babacım. Kaç para veriyorsun? yüz elli altı lira. Mümkün değil vermem lan o arabayı. Manyağa bak. Neyse gel gel. İptal yüz elli altı lira. Bir daha reddetmek istedim.
Corolla verelim la yüz altı lira. Ben millete öyle teklif yapamıyorum ama. Benim kafam dalgın herhalde ya. Corolla'nın son kasası değil mi la bu? Son kasası ha. Güzel araba bu da, güzel araba. Kemikli araba. Tamam, senin neyin var oğlum? Ha, Corolla'yı getirdin değil mi sen? Pardon. Corolla'yı vereyim de enayinin bir parasını alayım. Sen bekle. Nerede o parça? Ha. Şunu tek merak ettim. Şu şekilde takılıyor mu? Tamam, bu bu şekilde takılıyormuş. Artık bundan sonra böyle yapacağız işlemimizi arkadaşlar. Müşteri satış gelmedi. Zaten gelmeyecek. Bugün Corolla'yı satamadık. Yarın da ikinci arabamızı alalım. İki adet arabayla güzel tatlı tatlı satışlarımıza devam edelim. Hadi sen bugün eve erken git. Hmm. Oğlum iki tane pasta-cila da pasta-cila mı bitiyor lan? Bu ne la? İki pasta-cila da cila mı biter ama? Altını alalım da. Hadi bakalım. Senin işin de tamam. Hadi geçmiş olsun. yüz otuz bir lira. Güzel. Güzel. yüz otuz bin liramız var. Şimdi kapalı. Hemen bir yol kenarı akşam pazarı deyip bir akşam pazarına bir gidelim bakalım. Akşam pazarında araba bulabilir miyiz kendimize uygun? Bunlar bize olmaz. Sembol. Aha Şahin. Vallahi. Bakayım. seksen bin lira diyor. Aslında çok güzel de fiyatı var gibi. Bakayım değişen ne varmış. Değişeni yok. Araba hatasız. Passat'ın da değişeni yokmuş. sekiz yüz yirmi altı bin lira. yirmi yedi bin lira. Manuel dayı bu seksen dokuz motor seksen bir bin lira para çekiyor buna. Sana gel bakalım. seksen bir bin lira para çekiyor. Kardeş yanlış anlama şimdi. seksen bir bin lira fiyat buna çok. yetmiş lira temizinden vereyim. yetmiş iki lira temizinden vereyim. Arabanın alıcısı çoksa akşam pazarına kadar ne yaptın? yetmiş dört bin lira veriyorum. Sen Şahin bana yetmiş dört bin liraya vermedin değil mi? Ben de bastır parasını seksen bir bin liraya bu arabayı kapatırım. Kapatamadım mı arabayı? Ha. Kapatırım. Hadi yürü git. Yürü git. Şu arabayı da düzenleyeyim bir. Ondan sonra da seksen bir bin lira ödediysem bu arabaya yüz beş lira fiyat çekerim. Nasıl çok pahalı lan? yüz lira fiyat çekerim. Hem yüz lira fiyat iyidir. Veloz galeriyi de yapıştıralım. Hay maşallah, hay maşallah. Arkadaşlar iki tane şa- arabamız var. Bir efsane kasamız. Bir de Corolla şey efsane kasamız. Bir de Şahin'imiz var. İlk videoluk bu kadar olsun. Size Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın demek istiyorum. Daha elli bin lira daha bak paramız var. Bir üzerine iş yaptıktan sonra bir de büyük ihtimal Şahin daha alabiliriz. Bir yarın da iş yaparız var. Büyük ihtimal bir Şahin daha kapatabiliriz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.